Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında F-16 savaş uçaklarının alımı için görüşmeler devam ediyor. Peki ABD F-16'ları eğer vermezse ne olacak? Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye'nin alternatifsiz olmadığını vurguladı. F-16'lar verilmezse Rus savaş uçağı Su-35 dahil bütün seçenekler masaya gelir dedi. İşte ayrıntılar.
Türkiye opsiyonsuz değil, kabiliyetlerimiz konusunda son derece iddialıyız. Bu konuda Amerika hiçbir şey vermese dahi F-16'larımızı son derece modern şekilde devreye alabilecek yerli sistemleri üzerine koyup yine yerli mühimmatlarımızı kullanacak seviyede devreye alma kabiliyetimiz var.
Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki F-16 pazarlığına değindi. Türkiye'nin alternatifsiz olmadığının altını çizdi.
O boşluğu dolduramadık, aman Allah öldük bittik diye bakılmaması gerekiyor. Türkiye opsiyonsuz değil, bizim kendi milli sistemlerimize vereceğimiz kabiliyetlerle beraber belki hiçbir alternatife ihtiyacımız olmayacak.
Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir katıldığı bir televizyon programında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Demir, Türkiye'nin insansız su üstü aracı Marlin'in NATO tatbikatında görev aldığını da açıkladı.
Üzerine koyduğumuz şu anda sistem elektronik harp sistemleri. Ama bunun üzerine silah da, kamerada her türlü şey konabilir. NATO'da tatbikatta görev aldı. Türkiye NATO üyesi bir ülke ve NATO'nun gücüne güç katan bir yapısı var.
Demir aynı zamanda Türkiye'nin 2023 yılı hedefleriyle ilgili de bilgiler verdi.
Milli Muharip Uçağın hangardan çıkışı, Hürjet'in uçuşu, Kızıl Elma'nın uçuşu, ağır atak dediğimiz helikopter Atak 2'nin uçuşu, bu önümüzdeki yılların havacılık anlamında önemli projeleri.